Merhaba arkadaşlar, Songül'ün Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı rulo kek tarifiyle geldim. 6 tane elma kullanacağım. Elmalarımı rendeleyerek başlıyorum. Elmalarımı rendeledim. Genişçe bir tavaya alıyorum. 6 tane elma kullandım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker koyuyorum. İyice kavuruyoruz arkadaşlar. Elmalar suyunu çekene kadar kavrulması lazım. Elmalarımız güzelce kavruldu. Suyunu çekti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üzerine bir çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Bir çay bardağı da fındık ilave ediyorum. Çekilmiş fındık. Kapatıyorum ocağımı. Güzelce karıştırıyorum. Tepsiye dökeceğim şimdi. Evet, yağlı kağıt serili tepsime döküyorum. Spatula ile güzelce düzelteceğim bu şekilde. Her tarafına yayacağım yağlı kağıdı. Evet, elmalı harcımızı bu şekilde yağlı kağıdın üzerine serdim arkadaşlar. Şimdi diğer aşamaya geçiyorum. Soğumasını bekliyorum bunu. Keki için karıştırma kabına 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Krema kıvamına gelene kadar çırpacağım arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu. Yumurtayla şekeri güzelce çırptık. 1 çay bardağı süt ilave ediyorum. 1,5 bardak un. 1 paket kabartma tozu. 1 paket vanilya. Yağ yok arkadaşlar. Bu kekimizde yağ kullanmıyoruz. Kek karışımımız hazır arkadaşlar. Şimdi tepsime alıyorum. Bu şekilde üzerine ilave ediyorum. Akışkan bir kıvam gördüğünüz gibi. Hafif bir tatlı, denemenizi tavsiye ederim. İçinde yağ olmadığı için çok hafif bir tatlı. Her tarafını kapatıyorum bu şekilde elmaların. Evet, 180 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum. 20 dakika pişecek. Evet, kekimiz çıktı fırından. Şu şekilde üzerini kapatıyorum. Ters çevireceğim. Hemen sıcaklığıyla saracağım arkadaşlar. Evet, ters çevirdim. Elmalar çok güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Hemen ilk sıcaklığıyla saracağım arkadaşlar. Çok sıcak. Evet, rulo yaptım bu şekilde. Hiç çatlamadı arkadaşlar, kırılmadı gördüğünüz gibi. Soğuduğu zaman servis yapacağım. Ara katlarını da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, pastamız soğudu. Üzerine ben pudra şekeri ilave ettim. Dilimliyorum şu anda. Ara katını göstereceğim size. Yumuşacık olmuş.
Evet arkadaşlar, elmalı kekimiz servise hazır. Dilimledim sizin için. İç katmanını görmeniz için çok güzel oldu. Yumuşacık pamuk gibi. Denemenizi tavsiye ederim. Çok hafif bir tatlı. Videomu beğendiyseniz videomun altında bulunan beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.